Yaklaş bir. Suya atsana kendini. At suya kadar. Yürü yürü. Yürü durma. Bir anda buradan önüne çık. Birinin arkasına atmış. Vur vur. Tek vur. Devam et kanka vurduğun yere. Koş koş vurduğun yere devam et. Sollu çıkacağız Samet'im dörde toz bas. Hazır. Koş dörde kanka. Çiftle burada. Yürü yürü iki yetmişte devam et. Ejder'in oraya. En sollu. Vur vur. Vur iki yetmişine. Yan da at oraya. Yan da at. Yan da at. Çıkarma. Çıkarma çıkarma çıkarma. Staff'tan geri gel.
Aldım onu.
Arkana Ferek beş vuracaksın.
Alamadım, öldüm.
Tam geri at kendine. Ellerin T P'de.
Ver.
Yap burayı bir tur. Yap yap yap. Al direkt beşi. Çık arkaya doğru.
Samet aldım.
Çık çık durma durma durma. beşi al kanka.
Fulledim.
Attım D R'ni. Aynı yere koş Samet.
Aldım öldüm.
Soldan çık direkt. Yürü yürü büyümüş vuruyor oraya yetmiş. Düzeltiyorum Ferek beşlerine.
Kaptı.
Vur Ferek beş. Kafana yetmiş. Vur vur. altmış da at. Meleğe gönder be. Vur iki novanı.
Fulledim.
Vurur. Hemen staff'tan çıksana.
Bıraktım.
Mana çekti.
Resmi ki geldi.
Tamam eve çık staff'tan.
Mana çekti. Aldım onu. Öldüm kanka, öldüm öldüm.
Bir kör atamıyorum kanka.
Öldüm öldüm.
Mana çekiyorlar hala da. Mana basıyorum bir daha mana çekiliyor. Arkan kör Serhan abi. Kaçır sadece. Kaçır kaçır kaçır. Durma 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 durma.
Fulledim.
Atmaya çalışıyorum arkaya dönebileceğim pozisyon var mı?
Kaptı kafan.
Okçu sıkıyor. Ya sal amına kodum ya. Eşek herif.
Aldım.
Yapsana T P'lerini şuraya.
Yellow Star aldım.
Bekle kal bir tur. Samet atarsın suya kendine. O meleği bir düşürelim hemen ya hızlan. M P setlerine baksana be. Ne yok olması lazım o adamların. Yürü yürü benle. Hafif sollu atmalım kendine. Aradan geçsene. Ya da küçül sen de.
Beşli yürüyorum Kenan yetişsin diye.
Küçül küçül sen de. Suya girdin direkt. Küçül sudan koş. Almadın mı üstüne? Küçül karşına.
Bana mı dedin kanka?
Aha. Engin de zaten yine yok.
Ha, Barbaros dedin
Ulan Engin bir gün şu çarı al ya bir şeyler.
Sağına doğru okçu, soluna doğru da okçu kanka.
Fazla çıkamıyoruz ki ya.
Tamam yürü kanka karşına. Sollu sensörün kafaya çıkacaksın. Toz bas ya da sleeping koş oraya. Yürü yürü yürü. Üstümüze çekeceğiz bait'e. Yürü de en soldaki bıraktın karşına koş direkt. Yürü yürü yürü. İlerle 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 Samet ilerle. İlerle. Durma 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 durma. Gir içlerine yetmiş.
Sağa vurdu.
Vur vur. altmış at. Vur iki novana. Yanda atsana oraya. At yanda at at at.
Aldım onu.
Hemen iç çakal. Staff'tan birliği kes. Orospu çocuğu bir saattir onu mu bekliyor? Arkan meşlere dön direkt staff'a. Dön staff'a dön dön.
Kenan onun yok.
Dön birli parti başkanından.
Aldım aldım.
Dön dön parti başkanı. Başla parti başkanından devam et.
Resto'dan sonra aldım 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 aldım.
Devam et devam et devam et.
Ama mele vurdu ya.
Tamam terse atlayamıyorum kitim. Aldım üçü.
Yo mele de vurmuş. Nasıl öldük amına koyayım?
Inspace çekme kanka be.
Şimdi aldım. Arkaya doğru çıkart. Çıkar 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 durma. Arkaya çık sadece.
Kalk artık Samet.
Blind'ı ben aldım Z'den tekrarın içinde kaldı. Alamadım kanka. Çık arkaya doğru.
Abi direkt press ok yaptım, hiç beklemedim ki.
Tamam, bir ters yapsana. Okçu sıkıyor. Ellerin T P'de toplam bir H P set giydim.
Artık alışkanlık oldu bende. Direkt press ok yapıyorum, beklemiyorum.
Yap T P'lerini. Kalk abi. Aldım üçü. dördü taşıdım şimdi.
Fulledim.
Şu sağdaki D B price'ını versene.
Ya vur vur.
Koş ona. Yaklaş. Tekte tekte onu.
Üç dedim vur vur.
Tekte onu. İki tek salla. Düşür hemen onu. Direkt oraya yapmışlarında sollu yaklaş ağacın dibine. Yola doğru. Vur vur. En sol meşlere yetmişlerine vur yanda at.
Mage vurdu. Peki aldım ben.
Vur hemen yanda at oraya. Hemen çıkar kendini yere.
Aldım onu.
Çıkar çıkar bir tur. Texas aldım. Dön varıyor staff'tan başla. Başla başla başla.
Peki aldım.
Varıyor staff'tan geç. Geri at kendini bir daha. Çok kalabalık geliyorlar. Durma. Dragon bırak Saran abi.
Fulledim.
Dragon bırak. Bizim dört tarafına vuracaksın kanka bak.
Fulleyemedim, öldüm.
At geri. Samet'i ben alacağım. Durma. Blink'le alacağım geri. Durma durma durma. Dön soluna kanka. Direkt Ferek beşlerine hazır.
Kenan aldım.
Vur Ferek beşine. Vur Ferek beşine. yetmiş atma çık geriye.
Kaptı kafam.
Yere çık. Düşürme düşürme düşürme.
Fulledim.
Şimdi iki nova hazır. Arkana vur vur.
Vur iki nova. Vur iki nova, vur iki nova. Çıkart artından geri. Çık çık geri, çık geri, oturdular çık. Yellow bende, blind alırsın, durma. Geri at sadece kendini.
Aldım blind'ı.
Arkaya at. Kenan'ı oynat. Oynat Kenan'ı. Serhan'ı alacağım Z'den.
Fulledim.
Aldım, durma durma durma. Kenan sende. Arkaya kör verebiliyor musun? Arkana yanlarla döneceğiz hazır.
Samet aldım.
Vur yanmamanı. Vur Fer atmışını.
Kör.
Kafana yetmiş de at. Vurur oturdular.
Aldım onu.
Vur gönderemem beni. Vur iki novanı.
Almadım aldım.
Hemen suya at kendini.
Almadım.
Çok güzelsin. Gel suya benimle. Gel gel gel. Şurada dragon çıkartıp geri at bir daha.
Emrah alacağım. Bıraktım.
Eve atsana, okçu darlayacak.
Fulledim.
Gel, iki partiden fazla var. At geri.
Z'deyim ben.
Tamam, Kenan'ı ben oynatacağım.
Filmi aldım.
Arkaya doğru dur.
Samet aldım.
Filmi aldım.
Aldım Kenan'ı. Döneceğiz okçulara Samet'im soldan.
Kendime özel mi?
Bir daha ise tamam, bir daha ise bir daha ise. Direkt gelişlerini altmış vuracağız.
Bıraktım.
Dön Samet'in kafasına. Yürü yürü, yaklaş altmışlarına. Çekme adamı ya. Çık geri. Adam bloğa koyuyorum amına koyayım. Dön üstlerine. Dön dön altmışlarına. Vur vur. yetmiş de at değdi.
Fulledim senin için.
Vur. Vur yetmişinde.
Tekin de aldım kanka.
Yan da at oraya.
Tekin geldi.
Yan da at, yan da at, yan da at. Hemen en sağdan başla.
Emrah tek.
Ben de aldım.
Hemen staff'tan girdim. Birli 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 kes onu.
Fulledim.
Sen Tekin alacağım.
Yürü direkt en sola direkt beş uzatacaksın. Yaklaş birinin üstüne. Vur lerek peşine. Direkt price'ını tuttuk Samet'im D S'li.
Arkan, arkan.
Tamam. Ton at. Ellerin tepede.
Arkan on parti.
At bir anda kill verme sakın. Yap şimdi tepelerini.
Fulledim burayı.
Yap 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 yap.
Kırıyor.
Kenan ben seni en son alacağım. Dragon çıkardım, oraya çıkacağız direkt. Kalk kanka, at tonunu ya. Gate at amına koyayım. Kafan geldi. Staff'ta kal, staff'ta kal, staff'ta kal içe. Kal kafanı direkt sol yetmiş. Vur vur altmış da vur. Vur buradakiler vursun. Vur iki novanı. Vur. Yanda atsana. Kaldırtmıyorlar el.
Abi Kopsur gibiler ya.
Ya çok güzel pozisyon vardı ya.
Kanka önümüzdeydi de arkadan beş parti geldi. Yapmayacaktım.
O, yüz, o yüzden ben de aldım.
Verdim sesleri.
Ya iyi yaptın, iyi yaptın.
Alt alsana Serhan abi. M P'yi giydim.
En azından o kadar çevirdim orada sen çekince.
Ne almadın da. Ya sıkıntı yok. Aldım üçü. beşi alırsın. Aldım.
Bu arada bir dakika.
Solda direkt town önüne çıktık onların. Yaklaş be. Arkan okçu parti geliyor. Çaktırma, içe gel. Yavaş yürü. Bir anda altmışa döneceğiz onlara. Döndür arkanı.
Hemen arkaya dönsene sen arkaya gitsin.
Hazır. Dön direkt arkana altmış. Vur vur. Hemen yan novat değecek, yan novan sollu.
Fulledim.
Yandan sonra koş çaprazın üstlerine. Yaklaş yetmişlerine. Yürü yürü yaklaş. Devam et kanka. Devam et devam et devam et. Sadık Price'da.
Vur vur.
Tekle. Hemen devam et kanka oraya yetmişlerine.
Küp yedim.
Vay amına koyayım. Dönsene arkandakine. Dönme iyice. Dön birliği. Ke direkt teklesen onu. Tekle tekle. Kaçmasın. Kenan'ı aldım Z'den ben bir tur. Tekleyin o bir meşlüsü.
İki
Yine tek parti biziz ha.
Tekle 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 farkındayım. Samet, Kenan kır direkt suya. Kenan kır. Kenan'ın arkasından koş direkt suya. Yürü yürü. Fer altmış vuracaksın.
Kenan aldım tekini.
Yaklaş. Vur vur. Yan da vur sağlı. Uzat değecek kanka.
Fulledim senin için.
Hemen sollu döndüm ben de. Tam önüne.
Kürünü de aldım.
Çok güzelsiniz Price'lar.
Yine küp yedim. Yine küp yedim.
<laughs> Gel suya gel.
<laughs> Oh, küfür etmeyeceğim.
Sağlı Kenan tekrar onunu al. Kırdın kanka. Direkt benim üstüme yürü. yetmiş vuracaksın. Gel gel bloktayım ben. Yürü. Yürü yürü yürü. Tam at suya kendini.
Bak kafam gözükmüyor ama <laughs> şuna bak.
At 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 suya. At suya at at.
Emrah kafama bak.
At suya. Alacağım ben Samet'i. Yürüyün kanka.
Samet çek.
Aldım aldım.
Çekme beni, çekme çekme.
Aldım aldım aldım. Yürü. Pozisyon yaratalım şurada. Önümüz çok güzel.
Bana koydum çocuğu.
Aradan çıkıyoruz direkt. Emrah. Efendim abi. Parçetten yazsana. Sesini öne çıkar diyor.
Karışıyor mu? Tamam ayarlarız kanka. Sollu devam et. Poyrazları gördün. Yaklaş onlara. Tozunu burada tazele. Efekt verme ardından. Koş direkt üstlerine. Koş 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 koş. Sağını siktir et. Kenan sen sağı blokla hafiften. Partinin. Karşına devam et. Direkt yürü yürü yürü. Çiftle burada, bozma çiftini bunlara. Çiftle bozma. Kafana iki yetmiş vur vur ya.
Aldım onu.
Mele demiş. Vur iki yetmişini. iki yetmişten sonra staff'a dönsene direkt.
Hakan da geldi. North'u çektim.
Staff'a dön bunlara. Terse bir atladım. Oğlum bu adamlar üç kişiydi. Nasıl o kadar kalabalık oldu amına koyayım?
Üç adam geldi döndüler.
Duvardan dönünce beş parti çıktı.
Aldım. Zaten öldü ki. Toprağım hoş geldiniz abi.
Aman yok şu an ya. Bir tek biz varız.
Aynen aynen. Tek kişilik dev kadro ya. on K'ya yürür bence bu S C. İnş. Kanka bir daha H P set giyiyorum.
Ya vurdu, vururken biri
Valla
Müsait de fırlatsana bana.
gelmesi sıkıntı yok da.
Kenan sana zahmet ben de alabilir miyim ya?
Arkadaşlar bu iş böyle yürümez.
Ya bu ne oğlum ya? İndirmiyorlar. Kenan bir tek alır mısın? Çektim. At tek. Direkt toplanacaksın kafan mele. Yap T P'lerini be. Yap yap yap. Kenan ölecek kanka. Ben direkt kör atıyorum kafaya. Samet on sende, dikkat et. Atamadım kör kanka. Beni verdi.
Aldım onu.
Kenan'ı da alalım. Kenan'ı al kanka. Serhan çıkar terse.
Kaptı kafan.
Kenan'ı beni al. Körü veremiyorum oraya.
Kaos tek.
Sen aleykümselam kanka, hoş geldin. Al durma.
Texas
Samet'i aldım.
Ben alayım mı?
fulledim.
Arkaya çıkar. Durma. Inspect nerede oynuyorsun?
Fulledim.
Aldım seni.
Kaos tek bıraktım.
Texas'ı taşıyacağım. Arkanı dön yan novalarında.
Her tekini aldım.
Vur. Vur ardından yetmişini.
sekiz tek elleme
Seri
Ya bana Ranger
bırak.
altmış da at. Vur vur iki novana.
ya.
Vur iki nova.
Aldım onu.
Vur iki nova. Vur iki nova. Gönder hemen şunları. Etiniz budunuz ne amına koyayım ya.
Zetek Zetek Megawatt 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 ölsün ölsün.
Thunder'la onu. Thunder'la Thunder'la. Thunder range'im var.
Dolu dolu.
Yerse Thunder yer kanka.
Aha kit yedi mi? Çek, çek, çektiğini tut süper olur.
Aleykümselam kanka. Çekti hazır. Tekte tekte onu. Kür alacak. Düşer mi?
Ha git git git.
Yürü kanka onlara doğru.
Bir daha.
Bir daha vur.
Tekte?
Ha.
Öldü.
Yok.
Açılmasa ah be.
Inspect arkada kaldı. Tamam harici teke durma kanka. Harici atıyor.